Yıl dört yüz elli iki, Avrupa karanlık bir döneme girmişti. Kuzeyden gelen Türk atlılarının gölgesi kıtayı baştan sona sarmıştı. Her köy, her şehir aynı fısıltıyla çınlıyordu. Atilla geliyor. Batılılar ona Tanrının kırbacı diyorlardı. Ama Türkler için o, kutlu bir hakan, Tanrı'nın adaletini taşıyan bir hükümdardı. Hun orduları Alpleri aşmış, Kuzey İtalya'yı baştan sona geçmişti. Aquileia yerle bir edildi, Verona düştü. Milano teslim oldu. Artık önlerinde sadece bir şehir kalmıştı: Roma. Roma halkı korku içindeydi. Kadınlar çocuklarını kucaklayıp dua ediyor, askerler kalkanlarını titreyen ellerle tutuyordu. Ve o çaresizlik içinde Roma İmparatoru çareyi Papa birinci Leo'yu Atilla'nın huzuruna göndermekte buldu. Papa birkaç soyluyla birlikte Mincio Nehri'nin kıyısında altın işlemeli büyük bir Türk çadırına yaklaştı. Çadırın önünde Hun süvarileri sıralanmış, gökyüzünde atların nalları kadar sert bir sessizlik hakimdi. Papa'nın kalbi hızlı atıyordu. İçeri girdiğinde tahtında dimdik oturan Atilla'yı gördü. Omzunda kurt postu, elinde Türk kılıcı, yüzünde ne öfke vardı ne merhamet. Sadece sarsılmaz bir kudret. Papa diz çöktü. "Ey büyük hükümdar," dedi, sesi titriyordu. "Roma halkı senden af diliyor. Şehri bağışla. Kadınları, çocukları, insanları koru." Atilla uzun bir süre sessiz kaldı. O sessizlik sanki yüzyıllar boyunca yankılanacak gibiydi. Sonra sakin ama buyurgan bir sesle konuştu. "Roma'ya girmeyeceğim, şehrinizi yakmayacağım." Papa'nın gözleri parladı, derin bir nefes aldı. Ama Atilla'nın sözleri bitmemişti. "Fakat bir şartım var," dedi. "Bir gün halkına seslendiğinde benim adımı anacaksın. Benden Yüce Atilla diye bahsedeceksin." Papa başını eğdi, kabul etti. Ve o an tarihin yönü değişti. Hun orduları geri döndü. Ama Avrupa artık eskisi gibi değildi. O gün Roma kurtuldu belki. Ama Roma'nın gururu Atilla'nın kudreti karşısında çöktü. Papa kendi halkına döndüğünde artık sadece Tanrı'dan değil, Türk hükümdarının gücünden de söz etmeye başladı. Ve tarih o günü şu cümleyle yazdı. O gün Atilla Roma'ya girmedi. Çünkü Papa onun üstünlüğünü kabul etti. Batı onu yüzyıllar boyunca Tanrının kırbacı olarak andı. Ama biz biliriz ki o sadece bir fatih değil, Türk'ün onurunu temsil eden Yüce Atilla'ydı.